Somewhere in these eyes, I'm on your side.
Herkese merhaba. Şimdi sizlere efsane bir şeyden bahsedeceğim. Bir tane video buldum. Hayatımda gördüğüm en etkili karın antrenmanıydı. Çok fazla iyi. Ve beş dakika sadece. Gerçekten beş dakika yani. Çok etkili. Biliyorsunuz ki hep evdeyiz ve evde motivasyon bulamıyorsanız, ki ben de bulamıyordum, bence bu videoya ya da bu kanala bakabilirsiniz. Çünkü böyle beş dakikada gerçekten çok iyi hareketler ve çalıştığını hissediyorsunuz yani. Yani benim gibi karın kası vesaire uğraşan varsa kesinlikle bu videoya bakabilir, kesinlikle. Kanalı biraz inceledim ve bacak antrenmanı falan da vardı. Bacak antrenmanına da bayıldım. Bu şekilde kendisini de çok başarılı buldum. Tebrik ediyorum. Kendinize sağlıklı bakın. Görüşmek üzere.
Bu nasıl yaz?
Bu nasıl aşk, bu nasıl yaz, bu nasıl bir heyecan? Eskiden değil kalbim transparan.
Second, I'm freaking it out. Come on, watch the trial, touchy, I was peeping it out. She turned around and was trying to put my dick in the mouth. I let her.
Yetersiz bakiye. Yetersiz bakiye. Yetersiz bakiye. Yet
Ne bekliyorsun? Yemin etmesini mi bekliyorsun?